Osmanlı'nın torunlarıyız. Taşköprü'de Metin Ateş'e de buradan saygıların, sevgilerin, hürmetlerin en büyüğünü iletiyorum. Çünkü ne demiş? Babası Metin Ateş gazetecilere dönerek işte falan uşaklarını sevindirmeyeceğim demiş. Ben şehit babasıyım, ağlamadan dimdik duracağım demiş ve verdiği sözü tutmuş. O tören sırasında ağlamadan oğlunu toprağa veriyor. Ağlayıp diyor ben vatan hainlerini sevindirmeyeceğim diyor. Böyle babanın, bütün babaların ellerinden öpüyoruz. Bütün babalara alkışların en büyüğü gitsin diyoruz. Evet, şehidimiz, şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz ve bütün şehit ailelerine de başsağlığı diliyoruz. Taşköprü'ye de bir kez daha her zaman e, konuşulduğu, bilindiği gibi Kastamonu en fazla şehit veren illerin başında geliyor. Bütün Kastamonu'ya buradan bütün şehit ailelerine kucak dolusu selamlar. Başınız sağ olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin. Mezarınızda rahat uyuyun şehitlerimiz diyoruz. Evet değerli gönül dostlarımız, aramızda aramızda Boyder Emiroğlu Köyü Dernek Başkanımız Abdullah Demircan Bey, hoş geldiniz. Bir alkış alalım başkanımıza. Gene Pendik Doğan Spor Kulüp Başkanımız Günay Gömeç, hoş geldiniz. Geçen geçen e, ziyaretine gittim. E, başkanlarımla oturduk, konuştuk. Ben de sağ açık futbol oynadım. E, onun için sağ açık ihtiyacı varmış. Ben transfer etmeye gelmiş başkanımız. Artık transfer parasını nasıl olacak ayarlar mıyız bilmiyorum yani. Cumartesi pazar boşuz zaten. Futbol oynuyoruz başkanım.
Kapımız her zaman Cemil Kaya'ya açık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Çok naziksiniz. Evet değerli gönül dostlarımız, Sinop Saraydüzü Tepeköylü iş adamımız Salih Önder'den yirmi dört aya varan vadeli arsalar. Salih Önder'den villalık, sanayilik, çiftlik arsaları, daireler var. Evet. Neredeymiş bu yerler? İzmit, Eskişehir, Manisa, Çorlu, Çatalca, Şarköy, Kocaeli, Sevindikli ve Manisa'da. Her cumartesi, pazar günü de Kadıköy'den Sevindikli'ye servisi vardır ve ücretsiz servis. Bütün dostlarına, misafirlerine açık büfede yemek veren çok hayırsever bir iş adamımız. Sinop Saraydüzü Tepeköylü iş adamımız. Arsa alırsanız mutlaka Salih Önder'den alın ve Salih Önder'e görünmeden de arsa almayın. Çünkü gerçekten muhteşem yerler var. Sağ olsun bize de bir yer hediye etti daha doğrusu. Ee, onun için onun çevresindeki arsalar da kalmamış ve satılmış.
E, Saraydüzü Tepeköylü iş adamımız Salih Önder'e de teşekkür ediyoruz. Evet, bize destek veren Önder Emlak Salih Önder, Çiçek Mermer Hasret Sarı, Kalite Kapı Turgut Danacı, Bacanak Kuzu Çevirme Tuncay.